Hep Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte internetsiz çekilebilecek oyunlar e, yap, e, serisini çıkarttık ilk defa. Şimdi arkadaşlar ilk oyunumuz e, şimdi söyleyeceğim. Bir tane önce bir oyun oynam, oynamamıza bakalım. Biraz sonra adını göstereceğim zaten. Şurada şuralardan şey yapıyoruz. Şuradan basıyoruz zaten. Eskiden ben oynardım arkadaşlar. Hatta interneti kapatayım. Şuradan interneti kapattım. Kapattım arkadaşlar interneti. Hala oynayabiliyorum. Gördüğünüz gibi. Düdüğe falan da basıyorum. Gidiyoruz arkadaşlar. üç tanesini göstereceğiz arkadaşlar. üç tane internetsiz oyunu göstereceğiz. Şöyle burada size söyleyecekler arkadaşlar. Azıcık oynayalım. Güzel oyundur. Bazen oynuyorum. Şöyle. Şurada ayarlar falan da var. Onu da göstereyim. Şöyle durdurayım. Ayarlara giriyoruz. Burada arkadaşlar tuşla yapabilirsiniz. Otomatik olarak şey de olabiliyor. Sesini buradan kısıp açıyoruz. Müziği falan. Selektörü atabiliyoruz. Aa, bunların hepsi açık olsa olur. Ama ben her zaman tuşla oynuyorum arkadaşlar. Kendi gaza, gaza basıyor. Ortaya bastığım zaman frenliyor. Bu böyleydi arkadaşlar. Şimdi size ismini göstereceğim azıcık oynadıktan sonra. Güzel oyun. Ben bunu oynuyordum eskiden. Hala da oynuyorum biraz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar internet kapalı. Çarptım. Şimdi ismini gösterelim. Hemen gel. Evet arkadaşlar, ismini de görüyorsunuz. Burada şu yazıyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle şurada yazıyor. Göstereyim. Şimdi ikinci oyunumuza geçelim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuz buydu. Hemen bir tane oynamaya geçelim. Arkadaşlar bu arada da aynı söylemeyi unutmuşum. Bu yetmiş sekiz megabayt, diğeri elli üç megabayttı. Şöyle yani biraz az megabaytlar var. Şu, bunu da hemen birazcık sürelim. Sağdan ilerletiyoruz. Yani gaz kolu zaten resimde çıktığı gibi. Buradan biz ayarlayalım yine. Ayarlara girelim. Azıcık oynayacağım arkadaşlar. Ayarlara giremedik, pardon. Yanlış şeye girdik. Şimdi şurada imle değil, tuşlara gireceğiz. Evet. Böyle. Ben böyle iyi oynuyorum arkadaşlar. Şöyle oynayalım. Umarım sesim iyi geliyordur.
Birkaç el atacağım. İlerler arkadaşlar, bunda ön kaldırma falan da çıkıyor. Bunu da eskiden ben oynardım. yüz kilometreyi falan geçtiğimizde söylüyor arkadaşlar. Nasıl freniyoruz? Ha, çarptık arkadaşlar. Neyse, sorun değil. Çarptıktan sonra adamların içinden geçebiliyoruz. Ha, niye bitiyor? Hayır diyeceğim. Diyemedim. Evet dedim yanlışlıkla. Tekrar oynayacağız. Birkaç el de buradan atalım. Güzel yer arkadaşlar. Şöyle tam ortadan gidersem bence hiçbir şey çarpmadan giderim. Şöyle adamları soluyoruz. Çarptık gene. Hemen çarpıyorum arkadaşlar. Pek oynayamıyorum bunları. Adamın içinden geçtik. Şuradan basıyoruz. Gene mi yetişemeyeceğiz? Yetiştik yetiştik. Ya hep çarpıyoruz arkadaşlar. Ama bir şey olmaz, zaten size tanıtıyorum oyunu. Basacağım bize. Umarım bir daha çarpmayız. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok az kalmıştı be. Neyse, bu oyunda hemen e, şeyini gösteriyorum. Geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik. Şurada ismini görüyorsunuz. Bu arada artık şeyleri söyleyeceğim. Kaç megabayt olduklarını. Şöyle şu, bunu da şimdi sileriz herhalde. Bunu da silelim. Başka bir oyuna geçelim hemen. Biz geliyoruz. Üçüncü oyunumuzu görelim. Şu anda üçüncü oyunumuzdayız. Şöyle. Şöyle oynanıyormuş arkadaşlar. Bu arada öğrenmiş olduk. Güzel oyun. Bu arkadaşlar seksen iki megabayt mıydı neydi, öyle bir şeydi arkadaşlar. Çok güzel oyun. Evet arkadaşlar. Hemen şuradan da atlayacağız. Şöyle ben kapıyı bir kapatayım. Şimdi ne yapıyoruz? Eğiliyor muyuz? Evet. Eğildik. Güzel oyun arkadaşlar. İlk baş öğretiyor, sonradan çok güzel oluyor.
Şöyle sağlara sollara gidiyoruz. Bu arada diğer videolarımızı izlemediyseniz onları da izleyebilirsiniz. Şöyle Ömer kardeşim geldi. Gel Ömer. Git, gidiyor arkadaşlar Ömer. Şöyle. Aha. Arkamızda var. Şöyle kapıyı kapat Ömer.
Evet arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, bunun da ismini hemen gösteriyorum.
Bu da şöyle bir şeydi. Gördüğünüz üzere şu adı bu. İnternetsiz oyunların serisimizin ilk birinci bölümü bitti arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.